Hepinize merhabalar. Vize ve finalde çıkabilecek diferansiyel denklem soru çözümüyle birlikteyiz. 5 adet sorumuz var. Bunları tek tek ele alalım. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. X kare artı cy kare eşittir 2'ye eğri ailesinin diferansiyel denklemini yazınız. Şimdi birincisi bu eğride kaç tane c sabit var? Bir tane var değil mi? O halde burada bir kere türev almamız gerekiyor. Alalım. 2x artı 2 y y türev c eşittir eşittir 2y türev değil mi? Şimdi burada c'yi yalnız bırakalım. C'yi yalnız bırakalım. Buradan ne olur? 2y, hatta her taraftan ikileri sadeleştirsek de olur değil mi? Ne kaldı? X artı y, y türev eşittir y türev mi? Pardon, bir de şurada neyimiz var? C sabitimiz var. Buradan y, y türev c eşittir y türev eksi x. Buradan da c'miz ne olmuş olur? C eşittir y türev eksi x bölü y, y türev. Şimdi bunu denklemde yerine yazalım. Denklemde c yerine yazalım. Yazarsak ne elde ederiz? X kare artı y türev eksi x bölü y, y türev, y, y türev çarpı y'nin karesi eşittir 2y olarak bu diferansiyel denklemi elde etmiş oluruz. Şimdi eğer şunu da hatırlatayım. Eğer bu eğride bir tane c var. İki tane c olmuş olsaydı c1, c2, o zaman iki defa türev alacaktık. Üç kere varsa üç defa türev alacaktık. Yani kaç tane c varsa o kadar türev almamız gerekiyor. Şimdi devam edelim. Sıradaki sorumuz. İkinci sorumuz. Şöyle sorulmuş. Y kare eksi 2xy dx artı x kare dy diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz. Şimdi burada y yerine t, x yerine t yazarsak ne olur? T'nin karesi eksi 2t kare dx artı t kare dy mi olur? Buradan da neyi elde ederiz? Eksi t kare dx artı t kare dy eşittir 0. Hem dx'in hem dy'nin altında ne oldu? T kare. Yani t kare var değil mi? Her ikisinde de. Katsayılarına takılma, yani artısına eksisine. Her ikisinde de aynı kuvvetten t'ler varsa bu denkleme homojen diferansiyel denklem denir. Diferansiyel denklem denir. Şimdi çözümünü şöyle bulalım. Hangi ifadenin altındaki daha dx ya da dy desem daha doğru olur. Dx'in altında ne var? Y kare eksi 2xy. Burada da x kare dy var değil mi? Hangisinin altındaki ifade daha basit duruyor? Dy'nin altındaki değil mi? X kare var sadece. O zaman o zaman ben burada y eşittir ux dönüşümü yapacağım. Y eşittir ux dönüşümü yapalım. Buradan her iki tarafın türevini alırsam dy eşittir u dx artı x du'yu elde ederiz değil mi? Elde ederiz. Şimdi bunları götürüp denklemde yerlerine yaz arkadaşım. Yazalım. Y yerine ux yazacağım sadece. Yazalım. Y kare yerine ux yazarsam u kare x kare mi olur? U kare x kare eksi 2x çarpı ux dx artı x kare dy yerine de ne yazacağım? U dx artı x du eşittir 0. Şimdi düzenleyelim. Bakın, u kare x kare eksi 2 ux kare dx artı ux kare dx artı x küp du eşittir 0 mı? Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada x kare, burada x kare, burada x kare, şurada da x kare çarpı x türünden yazarsam ve x kareleri sadeleştirirsem ne kalır burada? Bakın şöyle düşünün. X kare u kare eksi 2u Hatta bir dx de burada var ya. Şunu da bak, eksi 2u. Bir dx de nerede var? Burada var. Onun da alırsam buraya artı u dx artı x küp du eşittir 0 mıdır? Evet. Şimdi her tarafı x kareye bölersem burada ne kaldı? Şuradan devam edeyim. U kare eksi u dx artı x du eşittir 0. Değil mi? Şuradan rengimi değiştiriyorum. Şimdi dx'in altında sadece x'li, du'nun altında sadece u'lu ifade olması lazım. O halde ben buradan şunu elde ederim. Dx bölü x artı du bölü u kare eksi u eşittir 0, değil mi? Sonra ne yapıyorum? Her iki tarafın integralini alıyorum. Buradan integrallersek ne elde ederim? Buradan ln x artı. Buradan basit kesirleri ayırırsam arkadaşım şunu elde ederim. Yani basit kesirleri ayırırsam şu olur. 1 bölü u eksi 1 eksi 1 bölü u du'yu elde ederim. Eşittir c. Buradan ln x artı ln u eksi 1 eksi ln u eşittir. Şu c yerine de ln c yazsam olur mu? Olur. Fark etmez sonuç olarak. Bir sabit yani. Eşittir ln c. Buradan da ln x artı ln u eksi 1 bölü u eşittir ln c mi? Devam edelim. Şuradan yazayım hatta. Buradan da ln u eksi 1 bölü u eşittir ln c eksi ln x. Burayı da düzenlersem u eksi 1 bölü u eşittir c bölü x. U'ya biz ne demiştik? Y eşittir ux demiştik ya. Buradan u dedim arkadaşım ne olur? Y bölü x olur. Götürüp bunu da denklemde yazarsam y bölü x eksi 1 bölü y bölü x eşittir c bölü x. Burayı da düzenlersem y eksi x bölü x çarpı x bölü y eşittir c bölü x. Şu x'ler sadeleşir. Son olarak y eksi x bölü y eşittir c bölü x olarak bu denklemin genel çözümünü bulmuş oluruz. Tamam mı arkadaşım? Homojen denklemimizin çözümünü bu şekilde ne yapmış olduk? Bulmuş olduk ve gelelim sıradaki soruya. Şimdi y türev artı 2xy, şöyle biraz kaydırayım.
Y türev artı 2xy eşittir x y üzeri 4 diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz. Denklem şu formatta mı öncelikle? Y türev artı pxy eşittir qx y üzeri n tipinde değil mi? Tipindeki denklemlere, bu tipteki denklemlere ne diyoruz? Bernoulli. Bernoulli denklemi denir. O halde çözümünü bulalım. Çözümü de şu şekilde arayacağız. Buradan ben şu dönüşümü yapacağım. Z eşittir y üzeri 1 eksi n dönüşümü yapacağım. Yani buradan z eşittir, pardon, y üzeri 1 eksi 4. Buradan da z eşittir y üzeri eksi 3 mü olur? Evet. Türevini alırsam buradan z'nin türevi eşittir eksi 3 y üzeri eksi 4 y türevi elde ederim. Değil mi? Bulunur. Buluruz. Şimdi denklemi eksi 3 y üzeri eksi 4 ile çarpalım. Çarpalım. Çarparsam şunu elde eder miyim? Bakın. Eksi 3 y üzeri eksi 4 çarpı y türev artı, hatta eksi 3 y üzeri eksi 4 çarpı 2xy eşittir. Eksi 3 y üzeri eksi 4 çarpı x çarpı y üzeri 4 elde eder miyim? Ederim. Şimdi dikkatinizi çekerim. Bakın. Bakın. Şu ifade neye eşit? Bakın burada kime eşitmiş? Z türevi. Z türevi. Şurayı da düzenlersem, bakın şurayı da düzenlersem eksi 6x y üzeri eksi 3'e mi eşit? Y üzeri eksi 3'e. Peki y üzeri eksi 3 ifadesi de kime eşit? Z'ye. Yani buradan da neyi elde ederim? Eksi 6 z'yi mi elde ederim? Eksi 6 xz'yi, pardon, x de vardı arada. Eksi 6 x z.
O da eşittir. Peki şurada y üzeri eksi 4, burada da y üzeri 4. Bunlar birbirini götürürse ne kalır sadece geriye? Eksi 3x. O halde ben şu denklemi şuraya tekrardan yazayım. Ne kalmış oldu? Z türev eksi 6xz eşittir eksi 3x. Peki bu denklemin tipi nedir? Y, şöyle düşünün. Bakın, genel olarak lineer denklem sistemi y türev artı pxy eşittir qx. Ne diyoruz bunlara? Lineer denklemler. O halde bu da benim lineer denklemim oldu mu? Oldu. Lineer denklemi çözmek için ne yapıyorum? Bir integral çarpanı bulmam gerekiyor. Bulalım. Nasıl buluyorduk? Lambda eşittir e üzeri integral px. Px'im ne burada? Eksi 6x dx. O da eşittir e üzeri eksi 3x kare midir? Evet. E üzeri eksi 3x karedir. Peki bu benim neyim? İntegral çarpanım. İntegral çarpanım. Bunu denklemle çarpıyorum. Hangi denklemle? Bu denklemle. Artık bu denklemdeyiz. Tamam mı? Bu denklemdeyiz. Bununla çarpıyorum. Çarparsam bunu mu elde ederim? E üzeri eksi 3x kare çarpı z türev e eksi eksi e üzeri eksi 3x kare çarpı 6x z eşittir. Eksi, bakın eksi 3x'in öndeki eksiyi kullanalım. Eksi e üzeri eksi 3x kare çarpı 3x. Oldu mu? Oldu. Şimdi şurada ne var? Çarpımın türevi. Kimle kimin türevi? E üzeri eksi 3x kare çarpı z'nin türevi var değil mi? Eşittir kime? Şöyle diyelim. Eksi 3x e üzeri eksi 3x karedir. Şimdi ne yapıyorum? Denklemin her iki tarafın integralini alıyorum. Buradan denklemin her iki tarafın integralini aldıktan sonra ne yapıyorum? Şu türev, şu integral gitti. Burada ne kaldı sadece? E üzeri eksi 3x kare z eşittir. Buranın integralini alırsam ne elde ederim? 1 bölü 2 1 bölü 2 ve uzun uzun ben integral almayacağım. Siz alın artık. 1 bölü 2 e üzeri eksi 3x kare artı c'yi bulurum. Buradan da z eşittir 1 bölü 2 1 bölü 2. Şimdi e üzeri eksi 3x kare burada. E üzeri eksi 3x kare burada. Bunlar birbirini götürür. Öyle değil mi? Sadece 1 bölü 2 kalır. Artı c bölü e üzeri eksi 3x kare. Bunu da düzenlersem z eşittir 1 bölü 2 artı c çarpı e üzeri 3x kare. Fakat biz z'yi aramıyoruz. Biz z'ye ne dönüşümü yapmıştık yukarıda? Dikkatinizi çekerim. Y eşittir. Bak z eşittir. Y üzeri eksi 3 dönüşümü yapmıştık. Buradan da z yerine y eşittir. Y üzeri eksi 3 eşittir 1 bölü 2 artı c çarpı e üzeri 3x kare olarak bu Bernoulli denkleminin genel çözümünü bulmuş oluruz. Devam edelim bir sonraki sorumuza. Y kare dx artı 3xy artı y kare eksi 1 dy diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz demiş. Şimdi ben buraya m, buraya da n dersem m'nin y'ye göre kısmi türevi nedir? 2y'dir. N'nin x'e göre kısmi türevi nedir? 3x'tir. Peki bunlar yani m'ye nx'e eşit midir? Eşit değildir. O halde bu denklem tam değildir. Peki tama nasıl dönüştürebilirim bunu? Şunu yaparak m'ye eksi nx bölü eksi m'ye bölersem. Buradan da şunu mu elde ederim? 2y eksi 3x, bakın yerlerine yazarsam eksi y'nin karesi. Bu da eşittir. Buradan ne gelir? Bir saniye. Şurası y olmayacak. Şurası y olması gerekiyor. X değil y olacak. Ben orayı şaşırmışım. Çok pardon. O zaman burası da y mi olacak? O da eşittir. Ne olur? Buradan eksi 1 bölü şey eksi y bölü eksi y'nin karesi. Buradan da ne elde edelim? 1 bölü y'yi elde edelim. Peki buradan integral çarpanım eşittir. Lambda eşittir. E üzeri olacaktı.
Lambda eşittir e üzeri integral 1 bölü y dy. O da eşittir e üzeri ln y. O da eşittir y'ye. Şimdi bu benim neyim? İntegral çarpanım. İntegral çarpanım. Bunu denklemde çarpıyorum. Denklemde çarpıyorum. Çarparsam şunu mu elde ederim? Y kare ile y'yi çarparsam y'nin küpü dx artı 3x y kare artı y küp eksi y dy eşittir 0 mı? Evet. Şimdi ben buna m, buna da tekrar n dersem bakalım. M'nin y'ye göre kısmi türevi 3y kare. N'nin x'e göre kısmi türevi de ne olmuş olur? 3y kare. Peki bunlar ne oldu şimdi birbirine? My eşittir nx'e eşit olmuş oldu mu? Oldu. O halde denklem tam diferansiyel denklem oldu. Tam dif denkleme dönüştü. Dönüştü. Peki çözümü nasıl yapıyorum? Şöyle arıyorum. Uxy eşittir. Uxy eşittir. İntegral y kare. Bakın, denklem şuna dönüştü. Artık bunu bulabilirim. Y kare değil y küp. Y küpe dönüştü. Y küp dx artı bir de y'ye bağlı bir fonksiyon olsun. Buradan integralini alırsam, integrasyonunu alırsam şunu mu elde ederim? X y küp artı y'ye bağlı bir fonksiyon. Bu da kime eşit olmuş oldu? Hiç kimseye eşit olmadı. Bunu bulduk. Bulduk mu? Bulduk. Şimdi bu benim neyim? Uxy. Peki ben bunu şimdi y'ye göre kısmi türevini alırsam, y'ye göre kısmi türevini alırsam şunu mu elde ederim? 3x y kare artı h türev y. O da eşittir kime? 3. Bakın dy'nin altındaki 3x y kare artı y küp eksi y'y. Gidenler var. 3x y kare, 3x y kareler gitti. Geriye kimler kaldı?
H türev y eşittir y küp eksi y'ye. Buradan da hy ne olmuş olur? Y üzeri 4 bölü 4 eksi y kare bölü 2 artı c bulmuş olduk. Bu hy'yi bulduktan sonra ne yapıyorum? Götürüyorum. Bunu da yerine yazıyorum. Artık uxy ne olmuş oldu? Uxy eşittir xy küp artı y üzeri 4 bölü 4 eksi y kare bölü 2 artı c olarak bu denklemin genel çözümünü bulmuş oluruz. Şimdi devam edelim. Artık son sorumuz. X kare y türev, çok pardon, çok pardon. X kare y türev artı 7xy türev artı 12 eşittir 0 diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz. Bulalım. Çarpanlarına ayırır gibi ayırın bunu. Bunu x y türev ama şunun karesi olması lazım. Bunu unutmuşum. Şurada bir kare olması lazım. Tamam mı? Onu unutmuşuz sonra. Normalde böyle x, y türev x, y türev diye ayırdık mı? Ayırdık. Peki. Burayı da ben 4'e 3 diye mi ayıracağım? Evet, 4'e 3 diye ayırdık. Bunları şöyle çapraz bir şekilde çarparsam x, y türev artı 3 çarpı x, y türev artı 4 eşittir 0. Buradan x dy bölü dx artı 3. Burayı da x dy bölü dx artı 4 eşittir 0 mı? O halde burası 0 ya da burası 0. Belki de ikisi de 0 olur. O zaman ben şurada rengimi değiştiriyorum. Buradan x dy bölü dx artı 3 eşittir 0 dersem buradan x dy bölü dx eşittir eksi 3. Buradan x dy eşittir eksi 3 dx. Buradan da dy eşittir eksi 3 bölü x dx mi? Evet. Ne yapıyorum? Her iki tarafın integralini alıyorum. Buradan da neyi elde etmiş olurum? Y eşittir eksi 3 ln x artı c1 diyelim. Dedik mi? Dedik. Bu birincisi. Gelelim ikincisine.
İkincisine geliyorum. X dy bölü dx artı 4 eşittir 0. Buradan x dy bölü dx eşittir eksi 4. Buradan x dy eşittir eksi 4 dx. Buradan dy eşittir eksi 4 bölü x dx. Son olarak ne yapıyorum? Burayı da her iki tarafın şöyle integralini alıyorum. Ne elde etmiş olurum buradan da? Y eşittir eksi 4 ln x artı c2'yi elde etmiş olurum. Buradan benim genel çözümüm ne olmuş olur? Şurada yazayım. UXY eşittir. Şöyle her taraf hepsini bu tarafa atarsam y artı 3 ln x artı c1 çarpı y artı 4 ln x artı c2 olarak bu denkleminde ne yapmış oluyorum? Genel çözümünü bu şekilde bulmuş.